Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım sizler için de faydalı bir içerik olur. Öğrencilere, velilere müjde. Bugünkü videomuzda burs veren tüm kurumları derledik. Gelin birlikte öğrenelim. Girişimcilik Vakfı, Türkiye'nin tüm üniversiteleri ve bölümlerinden başvuru aldığı Fellow programı ile hayatta kendi yolundan giderek iz bırakmaya çalışan gençlerin fikirlerine değil potansiyellerine yatırım yapıyor. Fellow programına, Türkiye'de ikamet edip T C vatandaşı olan, bir üniversiteye girmeye hak kazanmış ve kayıt yaptırmış, üniversitelerin bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarında okuyan on yedi ila yirmi dört yaşları arasındaki tüm gençler katılabilir. Fellow'lar zorlu bir seçim süreci sonrasında binlerce kişiyi arkalarında bırakarak Fellow olmaya hak kazanıyorlar. beş adımdan oluşan seçim süreci ile, gençlerin içindeki girişimcilik potansiyelini belirlemeyi hedefliyorlar. Toplum Gönüllüleri Vakfı, T O G bursu olarak ifade edilen Toplum Gönüllüleri Vakfı burslarında dört kriter ön plana çıkmaktadır. İhtiyaç durumu, gönüllülük, akademik başarı ve de sosyal başarının dikkate alındığı bu süreçte gençlik bursları ve öğretmen çocuğu bursları adı altında iki yüz yirmi T L, kardelen bursları olarak da iki yüz elli beş T L destek sağlanmaktadır. Sabancı Vakfı, bugüne kadar kırk beş binden fazla burs vermiş bir isim olan Sabancı Vakfı, bu yılda öğrencilere destek olmaya devam ediyor. Kalkınmada Öncelikli İller Bursu, Sabancı Vakfı Vista Bursu, Engelli Öğrenciler Bursu ve benzeri olmak üzere farklı kategoriler altında burs veren vakıf, yıllık bin beş yüz öğrenciye destek oluyor. Vehbi Koç Vakfı, Koç Vakfı'nın sağladığı burslar, altı grupta değerlendirilir. Üniversite bursları, hemşirelik bursları, asistan bursları, mesleki eğitim bursları, on yedi okul başarı bursları ve Koç Okulu bursları adı altında verilen bursların tutarları her yıl değişmekle birlikte burs türüne göre de değişiklik göstermektedir. Belli okulların dahil edildiği Koç Vakfı burslarına başvuru tarihleri her yıl yeni eğitim öğretim döneminin başlaması ile birlikte başlar. Başvuru ise okulların burs bürolarından yapılabiliyor ve tüm süreç buradan takip ediliyor. Çelikel Eğitim Vakfı, iki bin on iki yılında kurulmuş olan ve kurulduğu günden bu yana bursları ile eğitime destek olan Çelikel Eğitim Vakfı, on yedi ila yirmi dört yaş arası gençlerin sosyal ve kültürel açıdan gelişmesine yönelik çalışmalar yürütmektedir. Çelikel Eğitim Vakfı'nın on iki ay boyunca vereceği bursun tutarı ise altı yüz elli T L'dir. Türk Eğitim Derneği, başarılı fakat maddi olanaksızlıklar nedeniyle nitelikli bir eğitime erişimi olmayan öğrencilere burs sağlamaktadır. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlayarak toplumun her kesimini eğitim hizmetlerinden yararlandırmak, demokratik rejimlerin temel hedeflerinden birisidir.
Türk Eğitim Derneği de, üç temel misyonundan biri olan, eğitimde fırsat eşitliğine katkı sağlamak ve donanımlı nesiller yetiştirmek amacıyla kuruluşundan itibaren maddi imkanları kısıtlı fakat başarılı öğrencilere burslar vermektedir. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım sizler için de faydalı bir içerik olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.